Büyük Plan kanalından herkese selamlar. 28 Şubat'ın neden olduğu yönetimde istikrarsızlık, ekonomide yolsuzluklar Türkiye'de tarihin en ağır ekonomik ve sosyal krizlerinden birinin yaşanmasına neden oldu. Girilen bu derin buhran sonrası, 2001 yılında Ecevit hükümeti kurtarıcı olarak Kemal Derviş'i ithal etti. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in Milli Güvenlik Kurulu'nda Başbakan Ecevit'e anayasa kitapçığını fırlatmasıyla Türkiye çok büyük bir ekonomik krize girdi. Yaşanan bu krizler sonrası Ecevit tarafından kurtarıcı olarak gösterilen Kemal Derviş Türkiye'ye davet edildi. Dünya Bankası'ndaki görevinden ayrılan Derviş Türkiye'ye geldi. Ecevit hükümetinin ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı görevini üstlenen Derviş, Türkiye'yi krizden kurtarmak için IMF'nin eline teslim etti. Derviş'in IMF'den borç alarak ülkeyi ekonomik krizden kurtarmaya çalışması bir takım şartları da beraberinde getirdi. O dönem IMF, Türkiye'ye 3 milyar dolar borç vermek için çok sayıda şart koştu. Adeta borç vermek için ülkeye şantaj yapan IMF, 7.1 katrilyonluk tasarruf paketinin derhal hayata geçirilmesi, devlette küçülme, bazı kamu kuruluşlarının lağvedilmesi, bakan sayısının azaltılması ve emekli edilenlerin yerine yeni kadro açılmaması gibi birçok zorunluluğu şart koşmuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.